Hani üşümüş bu.
Çok güzel bakıyor değil mi?
Ha bu üşümüş.
Çünkü onun evi yok o yüzden.
Biz sana yarın ev alacağız, tamam mı?
Tamam, alırız anneciğim.
Oraya kurarız.
Sen de o içinde uyursun.
Şeye. Buraya kurarız senin evini. Sen güzelse orada yaşarsın. yaşarsın.
Ya çok güzelmiş. Ya yumuşacık.
Ama bak gözünü kırpıyor. Nom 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 nom.
Tam ağzını elleme. Bırak bakayım kediyi.
Vodafone diyor. Vodafone diyor. Vodafone çekmez diyor. Şu an Vodafone Turkcell çöktü diyor.
Dur gözlerine bakacağım dur. Ay bakışlara bak ya.
Anne, aynı hamının gözüne benziyor bu.
<laughs>
Biraz.
Ya insana benzetiyorsun ya kedinin gözlerini.
Bak bir seni başını
Tamam fazla eleme tamam mikrop kapı şey. Kapı vardır anneciğim. Bir şey vardır.
Boyaklarını yerim ben. Şu ağzını da yerim, burnunu da yerim, gözünü yerim.
Çok tatlı değil mi? Hele elleri.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay güle güle.
Bir de bitiyor.